Arkadaşlar, kıçımızdan ne çıkartacağız bilmiyorum ama bugün acı sos yiyoruz. Hem de öyle değil, şu kadarcık bir şey. Bandıra bandıra. Abi bu ne? <laughs> Dayı bu ne? Oo. Abi bir tane dilime değdirdim. Herhalde cips yiyeceğiz. Cips keyfi. Annem de Survivor ne? Bakalım tadı nasılmış? Mutlaka tavsiye ederim, şiddetli. Hani var ya o adam. Neyse. Şu an kıçımızdan belki alev çıkartacağız. Abi çok bu. Abi çok bu. Bu gitmez. Bu gitmez. Abi bu gitmez. Kaç saat bekleyelim? Vallahi 20'den ileri sayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Uf, İlk önce kendime hazırlayacağım. Şu an gözlerimde yaş çıkıyor korkudan. Herhalde tuvalette yanıyorum yanıyorum diye ses çıkaracağız. Düğümü değdirdikten yanıyor. Oha abi bu ne? Burnum falan akıyor oğlum. Ne oluyor? Abi getireyim ben peçete. Abi peçete. Abi buna peçete gerekecek. Peçete değil de. Şimdi olsun. Hadi bismillah. Ya burnum akar herhalde tuvalette, ne yapacağız bilmiyorum ama bismillah. Abo. Abo. Ah, herkese meydan okuyorum. Oo, bu ne? Abi bu ne? Allah çarpsın acılar çıkıyor. Abi bu ne?
Abi sesim gidiyor. Öleceğim. Öleceğim abi. Abi öleceğim abi. Masa kırılacak ha. Abi bu ne Allah'ını seviyorsan. Uuu, abi bu ne? Abo. Abo. Burnum akar. Burnum akar. Arkadaşlar şakasız burnum akar. İçimde alev hissediyorum. Allah Allah, ne alevi bu? Gerçekten. Abi, abi. Ah. Bunun için daha bir tane yorum hakkınızı helal edin. Belki hastanelik olacağım. Herkese buradan meydan okuyorum. Ama acı sürücüye okuyamam. Kaydı durdurmayacağım. <laughs> Abi bu ne? Abi bu ne? Yutamıyorum. Yutamıyorum. Abi vallahi yutamıyorum. Yutamıyorum. Abi, abi dilim yanar. Abi. Abi dilim yanar. İçimde şu an bir gerilme var. Abi. Heh, dilim yanar. Oo, yanıyor. Yanıyor bak ha. Aga gerçekten Citymall'dan çok yanıyormuş. Abo! Ceza videolarından mutlaka bunu yapabilirim. Nahi yapabilirim. Tuvalette herhalde yanıyorum yaparım. Abo. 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 Ay vallahi burnum falan akar. Ay. Aman Allah. Allah'ım öleceğim. Allah'ım öleceğim. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi.
Oh. 8, 9. Oh. Abi, abi yanıyorum vallahi. <laughs> Abi yanıyorum vallahi. Ah. Ah. Yanıyor. Yanıyor. Allah çarpsın yanıyor. Kur'an'ıma yemin edebilirim. İçim yanar yanar ya. Kaçta kaldık lan? 10, 11, 12. Bu tatlı gelmeye başladı lan. Allah çarpsın şu an Makedonlular bunları okuyabilir. Ah. Aga burnum falan akay, dudaklarım yanay. Oh man, ne oluyor? Oh. 11, 12, 13. Cüz burada böyle. 14, 15, ah, 16, 17, 18. Oh. Ah. 20, 21 buçuk, 22 buçuk. Bitti. Bitti. Kur'an'ıma yemin bitti. Abi benim yanması şu an içim şu an benim içim yanması normal mi? Gerçekten diyorum size, şu an benim içim yanması normal mi? Abi şu an yansa bu suyu tekleri.
Aga hakkınızı helal edin. Gerçekten şu an gözlerimde yaşlar çıkıyor falan yapmıyorum. Kur'an'a yemin edebilirim. Abi şu an her yerim titriyor. Oh man, ne yaptınız? Bunun içine ne koydunuz? Ejderha püskürtmesi mi? Abi şu an canımın yanması normal mi? <laughs> Dilim yanar. Abi. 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 Abi gerçekten abi. Kusacağım. Şu an burnumdan sümük akar. Şakasız diyorum arkadaşlar vallahi. Kendime bakıyorum ya, çok acısız hissettim kendimi. Abi peçete alacağım. Oh. Koçuma bakmayın, tamam mı? Oh. Arkadaşlar eğer bak abi şu an dudaklarım yana, fark ettiyse yanaklarım yana dedim tabi. Ay hastanelik olacağım. Abi yemin ederim tuvalet, hadi burada yandık da tuvalette ne yapacağız? Sifonu tıkarız falan. Gerçekten yani. Son buraya kadar battırıyor. Ah. Abi bu ne? Abi. Abi bokunu yiyeyim böyle. Abi. Abi ölüyorum.
Acılı çiğ köfte bu kadardır lan. Ciddi söylüyorum bak. Acılı çiğ köfte bu kadardır. Bir kere de yemiştim abi. Bak. Buna ketçap derseniz Allah bak, Allah aşkına yemin ederim gözlerimden yaş çıktı. Burnumda hala sümük akar. Bu acı yani. Gerçekten. Abi tüylerim falan tiken tiken oluyor. Baksana. Kamerada güzel gözükmüyor ama gerçekten tüylerim tiken tiken. Buralarım falan hep yandı. No ve akşam kardeşim de bulurum. Dilim artık tatlı hissediyor vallahi. Abone olun, hoşça kalın.